Şimdi Cenab-ı Allah'a karşı büyük bir savaş başlatılırsa Yaradan mı kazanır, yaratılan mı kazanır? Sen ne diyorsun? Elbette Yaradan kazanır. Bunlar bilerek Cenab-ı Allah'a karşı büyük bir savaş açtılar. Nasıl? Ahir zamanda beklenen emanetler bu ülkeye geldi. Ahir zamanda beklenen güneş bu ülkede doğacaktı ve yeniden bütünleşme olacaktı. Bakın. Ve bunu istemediler. Halktan hakikati gizleyip ordularıyla saldırdılar. bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye. Bu ahiretin candan yansıması. Bununla ilgili bütün somut deliller var ve savaş daha çok şiddetini arttırdı. Ne yazık ki bir türlü öldüremiyorlardı. Dört tane hayali dosyayı bahane ettiler. Devletin başındakilerden kimler terör örgütü P K K'ya, FETÖ'cülere iki yüz elli milyar para gönderdi. Olayı bilenleri satın aldılar. Alamadıklarını tehdit ettiler. Yanlış duymayın, tehdit zoruyla susturdular. Ve beni cezaevine aldılar. Çok büyük olayları çok basit bir şekilde gösterirler ki halk haberdar olmasın, ayaklanmasın, bütünleşmesin diye. Ve beni cezaevine aldıklarında iki bin onda iki tane güvenilir arkadaşıma Siirt Tillo'ya gidin. Orada Şeyh Bedrettin Aydın var. Orada Recep Tayyip Erdoğan'ın tele-, telefonu var. Akrabaların olduğu yer. Söyleyin bu savaşı bitirsinler. Buradan öteye bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık kaldıramaz. Arkadaşlar gitti. Görüntüde bize saldıran FETÖ'cüler P K K diye biliniyordu. Oraya gittiğinde söylediğinde biz karışmıyoruz, cezaevinde işkencelerle öldürülsün denildi. Arkasına Mele Beşir, o da Siirt Tilo alimlerinden, herkes tanır bu dediğim kişilere, Allah'tan korkun dedi. Dünya genelinde cep, e, hizmetlerini vermeyen, manevi emanetler kendisinde bulunan, ahir zamanda beklenen manevi ilmin naklini yapacak, bu kabloyu bağlayacak kişiyi siz cezaevinde işkencelerle öldürtürürseniz Cenab-ı Allah bizi helak eder. Siz bile dara düştüğünüzde ondan yardım istiyorsunuz dediğinde biz karışmıyoruz, cezaevinde işkencelerle öldürülsün denir. Telefon açsalar dört tane hayali dosya iptal olacak, dışarıya çıkacağız. on beş Temmuz olayları olmayacak. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle darbe durdurulacak. Bu ülkenin bel kemiği kırıldı o gün için. Ve Allah rızası için bir şeyler yapıp yeniden bütünleşeceğiz. Bunlar Cenab-ı Allah'a karşı direkt savaş açtılar. Babamdan öğrendikleri bir sırla Direkt hızlı bir yapılanmaya girdi. Bunlar akıl, akılını kiraya vermiş insanlar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bir nevi Cenab-ı Allah'a karşı büyük bir savaş açtılar. Nerede Cenab-ı Allah'ın rahmeti geldi, hikmeti görüldü, ordularla saldırdılar. Ne yazık ki bunlar aklını kiraya vermiş. Bunlara tabi olanlar da <laughs> bunların yanına giden de bunlar da kendi akıllarını bunlara kiraya veriyor. Düşünün. Ve en son yer Alanya'da şehitlerimizin anısına kurulan bir firmaydı. Bakın, bu gizlenen hakikatten dolayı yüz tane ülkenin ahını aldınız. yüz tane. Ve yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptınız. Ya kimse inkar edemez. Bu hakikat gizlenmemiş olsaydı Muhsin Yazıcıoğlu'na bu vatanın evlatları ölümüne desteğe mi giderdi? Yoksa onu vahşice kat, katliamını mı yapardı? Bu hakikat gizlenmemiş olsaydı on beş Temmuz'da kardeş kardeşe kırdırabilirler miydi? Yok diyeceksiniz. Peki bu hakikat gizlenmemiş olsaydı bugün bu ülke kabileler şehrine döner miydi? FETÖ'cüler, Süleymancılar, P K K'lılar, IŞİD'i, D C K P'si, yurt dışından gelenler hariç. Yok diyeceksiniz. Peki Fethullah Gülen bu gencin varlığından Nur Cemiyası, halk haberdar olursa benim Nur Cemiyası'nın halkın desteğini alıp başa gelemez, amacınıza ulaşamaz. Amaç alın ortada, kabileler şehri. Bugün iç savaş olsa bizim Türk Silahlı Kuvvetleri bunların hangisine karşı bu masum insanı koruyacak? Hiçbirine. Peki dışarıdan savaş olsa bizim Türk Silahlı Kuvvetleri gayrimüslimlere karşı adına mı savaşacak, Türk milleti adına mı savaşacak? E elbette Türk, Türk milleti mi kaldı ülkede ya? Fırat, Dicle, Yahudi, Ermeniler istiyordu, verdiniz. Gizliden sattınız, buğday dışarıdan geliyor. Kafayı mı yediniz siz? Akdeniz, Ege bölgesini Fransız, İngilizlere sattılar. Ruslara sattılar. İranlılara sattılar. Yıllarca Arabistan'ın gözü İstanbul'daydı, İstanbul'u sattılar. Türkiye'nin bütün gelirlerini dışarıya vakumluyorlar. Bütün gelir kaynaklarımızın hepsi satıldı. Türk milleti adına yapılan yol, hastanelerin parasını ödemiyoruz ama kullanmıyoruz ama parasını ödüyoruz. Bugün silah yapıldı. Kızıl Elma adı altında altı tane şey geriye kalan İslami ülkeleri deşifre edip ehli küfre kurban edecekler. Onlar hedefe alındığında bu sefer o silahları bu ülkeye sattıkları hainlere korumaya kullanacaklar. Bizim dedemiz, ecdadımız kanlarıyla bu toprakları sularken bakın ahları arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Son yere sakın el vurmayın. Bütün dünya maddi, manevi çöker. Bedeli hepinizin canı olur dedim. Çok ağır acı senaryoyla orayı da dağıttılar. Bugün adı vatansever, adı Müslüman olanlar bu öz değerlerimize saldırıyor. Siz madem ki Müslümansınız, niye Müslüman bir kardeşinizi otuz yıldan beri katliamını yapmak istiyorsunuz? Madem ki vatanseversiniz, niye vatansever bir kardeşinize saldırıyorsunuz? Size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Vatan sevdasını çaldılar. Bugün inanın bu ülke bir araya gelmesi, bütünleşmesi imkansız bir duruma getirdiler. Ve tekrar söyleyeyim, beni cezaevine aldığında bu savaşı bitirin. Yani yolumuzdan çekilin, Allah rızası için bir şey yapalım. İnsanlar bu hipnozdan kurtulsun. Yani aklını kiraya vermiş akıl hastalarından kurtulsun, bütünleşsinler. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle ahir zamanda beklenen güneş doğsun. Siirt Tilo'da telefon açsalar dört tane hayali dosyayı iptal edecekler ve dışarıya çıkacağız. Düşünün, on beş Temmuz olayları olmayacak. Bu bin dokuz yüz doksan üçte gizlenen sır iki bin sekizde aşikar oluyor. Ahiretin candan yansıması. Bununla ilgili bütün somut deliller var. Savcılık biliyor, emniyet biliyor, halk biliyor, millet biliyor. E geriye kim kaldı? O zaman durun bakayım. Yaradan mı kazanacak, yaradılan mı kazanacak? Bu savaşı bitirin. Bütünleşin. Bütün insanlık bu ülkeyi beklerken bu ülke yamyam gibi birbirini yiyor. Ve hepsiniz çok korkunç felaketlerle yüz yüze yok olmaya başlayacaksınız. Bakın bu yedi cehennemin kapısını açtınız. Cenab-ı Allah yedi kat sizin yerin dibine katacak. Derman bir liraydı, dert bin liraydı. Bugün bu ülke Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İstanbul fay hatları titriyor. Yükünden fazla bir yük yükleniyor. Çünkü o kadar şehidimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Bir evrak üzerinde satılıyor. Allah yolunda şehit olan şehitler davamızı satasınız, dinimizi zulme kullanasınız diye mi biz İslam orduları bu yolda şehit oldular diye feryadı figan ediyor. Bu vatan için şehit olan şehitlerimiz canlarını verdiler. Kanlarıyla bu toprakları suladılar. Bir evrak üzerinde satılıyor. Siz gerçekten akıl sağlığınızı tamamen yitirmişsiniz. Koskoca ülkede, koskoca ülkede bir tane aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. Düşünün, tam otuz yıl oldu. Tekir'de altmış kişi başlarına Fatih Komutan FETÖ'cülerden organizasyonunu yapan Siirt Tilo'lar, M H P, P K K, FETÖ'cüler. Ellerine diri diri de geçsem ormana gömecekler. İki kurşun yarası alıyor. Ve olayı basit bir e, yaralama olayı olarak görüyor. Ama ondan önce müftü geliyor, ordular geliyor, seferber olunuyor, bir servet harcanıyor ve olay patlak vereceği zaman basitleştiriyorlar. Adana'da öyle.
Benim evi basıyorlar, öldürmeye çalışıyorlar. elli beş altmış kişi P K K'lı ve öldüremiyorlar. FETÖ'cüler geliyor, tutanakta yolda geçen taş atmıştır. Bütün halk seyretti. Arenada bir insanın beyni nasıl patlayacak diye seyrediyordunuz. Ve bu savaşı yaradan mı kazanır, yaradılan mı kazanır? Aklınızı başınıza alın diye Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın. Bundan sonrası bu aklını şeytana kiraya verenler, cemaat mensupları, siz gidip bunlara aklınızı kiraya verdiniz üç kuruş için. O üç kuruş ne sizi, ne sevdiklerinizi, ne ülkenizi kurtaracak. Ve son seti açarken Allah'tan korkun ya. Rahmeti kesecekler, çarpılırız korkusuyla Kur'an salavatlar eşliğinde Allah rızası için yapılan mescidi kirletiyor, rahmeti kesiyor. Bu ülkeye ve dünyaya bu tahribat bilerek veriliyor. Siz ne Müslümansınız.